Belgin teyze, yanılmıyorsam sizin ilk filminiz Ayhan Işık'laydı.
Yanılmıyorsun Melek. Tam arka arkaya 3 film çevirmiştik Ayhan Bey'le.
Doğru söylüyorsunuz. Ben o filmlerin isimlerini de şuraya bir yere not etmiştim.
Belgin teyze, Mesut D ile mi yazılıyordu, T ile mi yazılıyordu?
Anlayamadım.
Mesut diyorum, hani mutlu anlamına geliyor ya. Sonra D ile mi bitiyordu, T ile mi bitiyordu Belgin teyze?
Sadece Mesut diyorsan T'yle, Mesudum diyorsan D'yle tabii.
Çok sağ olun Belgin teyze.
Bir şey değil Berk'cim, bir şey değil.
O kadar mesudum ki. Tabii ya, D ile yazılıyor. Çok güzel oluyor, çok güzel oluyor.
Berk, ne yapıyorsun sen orada Allah aşkına öyle?
Lütfen kopya çekme Melek.
Ne? Kopya mı?
Ama istersen benim keçeli kalemlerimden kullanabilirsin.
Ne?
Berk susar mısın artık? Melek hadi sen de sormaya devam et. Devam et yoksa şimdi başka şeyler çıkacak ortaya.
O bahsettiğiniz filmlerin isimleri işte burada Belgin teyze.
Ama sadece 2 tanesini not etmişsin.
Aa, doğru söylüyorsunuz. Üçüncü film neydi peki?
Üçüncüsü Aşk Güneşi'ydi.
Hay Allah, doğru ya, Aşk Güneşi'ydi. Daha geçenlerde televizyonda izledim ben onu. Nasıl aklıma gelmedi hayret.
Demek hala gösteriyorlar bu filmleri.
Keşke hep sadece bu filmleri gösterseler. O kadar güzelsiniz ki o filmlerde Belgin teyze.
Çok teşekkür ederim Melek.
Durun, şunu unutmadan not edeyim ben.
Not et tabii.
Sizce ben bu M harfinin için ne renk boyamalıyım Belgin teyze?
M harfinin içini mi?
Bakın Berk'in B'sini maviyle boyadım mesela.
Onu da yeşile boya o zaman.
Yeşile mi?
Evet yeşile.
Yeşille olmaz Belgin teyze.
Niye olmazmış?
Yeşil ot rengi Belgin teyze.
Ot rengi mi?
Ya Melek bana şimdi ne yani ben inek miyim derse ne olacak?
İnek mi?
Yani ineklere pot yer ya Belgin teyze.
Yani o açıdan söylüyor, yani o açıdan söylüyor.
Çok dikkatli olmamız lazım. Bunlar hassas konular Belgin teyze.
Sabah sabah bu engin belgesel bilginle başımızı döndürdüğünü itiraf etmek zorundayım Berk.
Boşuna o günde 15 saat televizyon seyretmiyoruz herhalde.
Günde 15 saat televizyon mu seyrediyorsun?
Bu bir çeşit oyun mu Berk?
Nasıl oyun mu yani?
Ya ne bileyim, böyle boyalı kalemler, resimler filan. Bana birden ilkokul öncesi kreş günlerimi hatırlattı da nedense.
Yok Melek, ben kreşten mezun olalı 6 yıl oldu.
Ne? 6 yıl mı oldu?
6 yıl mı oldu?
Ya tamam canım, ya da 8 galiba, tam hatırlamıyorum.
Ne işin vardı senin öyle o minicik çocukların arasında bu kazık kadar boyunla?
Yok Belgin teyze, annem o sıralarda bankada memurdu. Beni de evde yalnız bırakmıyordu evi yakarım diye. Onun için kreşe yolluyordu beni.
Zavallı Güzin Hanım, zavallı çocuklar.
Nasıl Belgin teyze ya?
Yok bir şey yok, sen boyamaya devam et. Melek sen de sormaya devam et, bayılacağım yoksa.
Tamam. Peki bu filmlerin yönetmenlerini hatırlıyor musunuz?
Hatırlamaz olur muyum? İlk filmimin yönetmeni.
O kadar mesudum ki bebek. Sanki kalbime bir ok fırlattı felek. Oh, 2 satır bitti bile. Harika oluyor, çok güzel oluyor, çok güzel oluyor.
Ben kendime tekrar çay koyacağım.
Melek lütfen kopya çekme, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.